Sosyal medyada gördüğüm bir yayında Atatürk'ün Türkiye'nin Azerbaycan ile kara sınırı olması için İran'dan kendi cebinden para vererek toprak satın aldığı yazmaktaydı. Daha sonra bu iddianın kaynağının 26 Şubat 2015 tarihli Sözcü gazetesi ve Onedio gibi siteler olduğunu gördüm. Fakat dostlarım, bu iddia kesinlikle doğru değildir. Evet, ortada alınan bir toprak var fakat bu toprak Mustafa Kemal'in kendi cebindeki parasıyla alınmıyor. Gelin detaylarını belgelerle inceleyelim. Dostlarım, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Mustafa Kemal devrinde yapılan inkılapların ve uygulanan katı laiklik rejiminin halk üzerindeki tesiri çok şiddetli hissediliyordu. Kimi Türk ve Kürt aşiretleri bu inkılapların ve hükümetin katı laiklik politikasının İslam'a aykırı olduğunu söyleyerek isyan ediyordu. Dönemin Türk askerleri isyanı bastırmak için harekatlar düzenliyordu. Aslında tüm mesele burada başlamaktadır. İsyan eden bazı aşiretler Ağrı Dağı'nda toplanıyor, Türk askerleri harekat düzenleyeceği sırada da İran tarafına geçiyorlardı. Haliyle Türk askerleri savaş sebebi sayılacağı için İran topraklarına girip isyancıları derdest edemiyordu. Tabi o devirlerde de İran'ın gözü Van'ın Kotur ahalisindeki arazideydi. Biliyorsunuz ki Ağrı Dağı'nın bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı İran'da kalıyordu. Bu yüzden Türkiye'nin güvenliği açısından Ağrı Dağı'nın tamamı Türkiye'de kalmalıydı. Tarihler 1932 yılını gösterdiğinde 33. dereceden Mason üstadı olan dönemin Türkiye Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras Tahran'a bir dostluk ziyareti düzenlemişti. Tabi Ağrı Dağı'ndan İran tarafına geçen isyancıların durumu da bu ziyaretin konusu olacaktı. Türkiye-İran hudut hattının tayini hakkında da bir anlaşma yapılmıştı. Dostlarım, bu anlaşmaya göre bir kısmı İran topraklarında bulunan Ağrı Dağı'nın tamamı Türkiye'ye bırakılmış ve buna karşılık Türkiye'de Van'ın Kotur havalisinden İran'a arazi vermiştir. Hatta İran hükümeti yapılan bu anlaşmayı resmi olarak şöyle duyurmuştur. İmzalanan bu anlaşmada 3 sene önce Ankara'da kararlaştırılan hudut hattında herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Ağrı Dağı'nın mıntıkasında İran hükümeti Türkiye'ye dar ve uzun bir arazi parçası bırakmaktadır. Buna karşılık Türk hükümeti Van'ın Kotur havalisinden İran'a arazi verecektir. Dostlarım, zira bu arazi Türk ve İran hükümeti arasında bir ihtilaf konusuydu. Tabi bu anlaşmanın neticesinde Türkiye ve Azerbaycan arasında da bir kara bağlantısı meydana gelmişti. Ama asıl amaç isyanı bastırmak ve isyancıları derdest etmekti. Tüm mesele bundan ibaret. Fakat Sözcü gazetesi ve türevleri böylesine basit bir meseleyi dahi yalanlarla efsaneleştirerek okuyucularını aldatmakta ve bu yalanlardan maddi gelir elde etmektedir.
Dostlarım, ortada Mustafa Kemal'in kendi cebinden para vererek toprak satın alma gibi bir durum olmuş olsaydı, ilgili anlaşmanın onaylanma sürecinde mecliste yapılan toplantıdaki tutanaklara bu yansırdı. Nitekim bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 18 Haziran 1932 yılında yaptığı toplantıda kabul edilmiştir. İlgili tarihteki tutanakları şöyle bir inceleyin. Bu tutanaklarda ne Mustafa Kemal'in cebinden para verdiğine dair bir ibare ne de bu anlaşmanın Azerbaycan ile kara bağlantısı kurmak için yapıldığına dair bir söze rastlayamazsınız. Zaten adama sormazlar mı? Yahu bakkaldan çerez mi alıyorsun? Ayrıca Mustafa Kemal'in devletten aldığı bu maaşla bu para nasıl ödenir? Dostlarım, ekranda ilgili anlaşmanın Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazetesi'nde İran ve Türkiye arasındaki hudut hattının tayini hakkındaki kanun metnini görmektesiniz. Altı çizili kısımlarda toprak satın alma gibi bir durumun olmadığı, ayan beyan toprak takası yapıldığı yazmaktadır. Gerçek tarihi belgelerle öğrenmek için YouTube, Instagram ve Telegram'da Sansürsüz Tarih kanallarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın dostlar.